Four. Forum. Evet. Tının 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 hani hani da şino fino fino tının so e wa e wa ti wa ti du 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 ti hasi wa ti a e n tın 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 kuti hasi wa ti a u e o dın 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 dın. Ne kadar kalmış? Nın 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 yapıyoruz. Oha, daha çok var ya. Ha? Ha? Ya düzgün yürü be. Dın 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 dın. Aa! Dın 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 dın. Bak. Bakın. Ha, dur. Aa, ya yapma. Bu ne? Dın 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 dın. Düzgün yürü, havada yürüyor. Dın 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 dın. Merdivenden çıkma. Esa neyse. Dın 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 Ali! For home. Bebes. Eti wati tının tını tını tın tını tının tını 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 tın hani hani vati Hati vati vati vati.
Milyonlarca sayfa bitirdim.
Ah, donmaya başladı. Neyse.
Daha kaç sayfa?
Ne düzgün yürü.
160
Arkadaşlar, acil durumum var ama acil durum vardı. Ben vardı yaptım. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Neyse, devam edelim. Yaklaştı. Hadi yürü. Yürü. Yapmamış mıydım ya? Dur, ben buna bir bile göndereyim. Üf, yazık. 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 Forum. S. Ya bu ne? Düzgün yürü. Bu ne ya? Bu ne? Geri geri gidiyor. Arkadaşlar bakın, geri geri gidiyor. Bir regen taktım, geri geri gidiyor. Önünde senin. Önünde. Ya geri geri gitme bak, regeni çıkarırım he. Heh, düzgün yürü. Akıllım benim. Düzgün yürü. Sanki ya savaştasın gibi yürüyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı arkadaş? Yani anlaştık mı? Arkadaşlar tamam. Hadi geliyor. Geliyor arkadaşlar, bir daha acil durumu var. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine mi çıldırdın? Senin bu regenine. Aa! Çıldıracağım ya. Yürü. Ha? Düzgün yürü. Regen megen yok artık sana. Ha? Dın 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 dın. Şino şino hani hani şini hani mi şino hani hani şini hani hani hani. Ah! İşte geldim. Sen ne diyorsun ya karpuz? Karpuz kamın ne? Seni yerim ha. Bıçak hazırladı. Oo, beni çıkarın, beni çıkarın. Aa, bağlamış senin kollarımı. Şimdi göreceksin, bıçak kalıyor. Hemen bir tane sihirbazlık söyleyeceğim. Hoşiwaka Adesta. Bekleyin. Hoşiwaka Adesta. Yani olmadı. Bir tane var. Hoşiwaka gitti. Hoşi. İşte. Al sana. Olamaz. Oo, çocuğum. Ah. Ah. Şimdi sen bittin.
Saat kaç? Saat kaç?
Arkadaşlar bir dakika Üzgünüm ya. Arkadaşlar, biraz normal amcam vardı. Ama bu karakterime beni bozuk. Bakın şuna.
Ben şarkı yapmalıyım, söylemiyorum arkadaşlarım. Ya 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 ya. Tamam, eli bozuk, eli bozuk bildiğimiz. Hani kaldığımız yerden devam edelim. Alalım elimize.
Emre birinci sınıfa gidiyor.
Elimize bir dakika. <laughs> Üçüm üçüm. Boş verin. Bekle bir dakika.
Birinci sınıfa gidiyor.
Tamam arkadaşlar. Alırım ya, nerede kalacak? Ya ben zamanı dur. Aa! Karakterim gitti. Dur karakter, seni iyileştireceğim. Bırakma. Bıçakmış bıçakmış. O ne yapmazsın ya? Bıçakmış mı maçmış. Yok, saplayayım mı şunu? Tamam bekleyin. O çok olsun. Hemen ben düzelteceğim. Arkadaşlar maalesef dakikamız bitmiş ama sizin için bir dakika daha. Hadi 8 dakika olsun. Gigabyte'ıma gidecek. Tam regen taktık, şimdi iyileşecek. Anında. Hı, iyileşti. Ama karakter. Seni seviyorum, kalk. Kalk. Ezan okuyayım. Amin. Amin. Dur, yazık sana. Sana da bir regen takayım ya. Yazık şu adama da. Kıyamıyorum, kıyamıyorum. Yazık, kıyamıyorum. Bekleyin. Tamam arkadaşlar, hızlı olmalıyız. Heh, başladım. Dur takayım. Hı. Sıra şurasında. Hadi. Ya zaman niye bu kadar hızlı geçiyor? Kıyamam ben ya. Kıyamam. Kıyamam, bekle. Bitişi. O V S U S D L. Dın dın. W S U S D L. Wow.